iki yetmiş beş versiyonla birlikte performans kaydı değerlendirici bilgilerinin değiştirilebilmesi sağlanmıştır. Performans kaydı üretme güncelle işleminde işlem tipi performans kaydı güncelle seçildiğinde aktif gelen dört yeni seçenek eklenmiştir. Eski değerlendirici, yeni değerlendirici seçenekleri eklendi. Eski değerlendirici kısmında performans kaydında daha önce var olan değerlendiricileri seçiyorsunuz. Var olan ve değişmesini istediğiniz değerlendiriciler. Yeni değerlendirici kısmında da yeni değerlendirici bilgisi seçiliyor. Performans kaydı değerlendiricisi değişsin seçeneği işaretlendiğinde performans kaydındaki değerlendiren bilgisi değiştiriliyor. Satır değerlendiricisi değişsin dediğimizde de kriterlerde seçili değerlendiricilerin değiştirilmesi sağlanmıştır. Performans güncelleme işleminde, performans kaydı güncelleme işleminde eski değerlendiricisini belirliyorsunuz. Söylediğim gibi daha önce sistemde kayıtlı ve değişmesini istediğiniz değerlendirici bilgisini seçiyorsunuz. Artık yeni değerlendirici bilgisini de yine yeni değerlendirici kısmından belirliyoruz. Performans kaydındaki değerler, hangi değerlendiricinin değiştirileceğini belirliyoruz. Sadece kay-, kayıt değerlendiricisi değişsin ya da satırlardaki değiş-, değişsin denilebilir. Tercihe bağlı olarak her ikisi de seçilerek işlem gerçekleştirilebilir. Kriterlerinizi belirledikten sonra işlemin hangi çalışanlar için geçerli olacağını filtreler kısmından belirliyoruz. Filtrelerin kullanımını zaten daha önceden yapmış olduğumuz işlemlerden dolayı biliyoruz. Uygula dediğimizde işlemin kaç kişi için gerçekleştirileceğini sistem listeliyor. Onayla dediğimizde de işlemi başlatıyor. Tamamlandığında uyarımızı görüyoruz ve işlemin gerçekleştirildiğini de kayıtlar üzerinden kontrol edebiliriz. Volkan için değişiklik yapmıştık. Volkan'ın performans kaydına geldiğimizde artık hem form değerlendiricisinin hem de satırdaki değerlendiricisinin yeni değerlendirici olarak güncellendiğini görebiliriz.